Buraya geldiğimizde okulda çocukların o gözlerindeki merak, sevinç, heves bizim için çok önemli. Tabii ki uzun vadede bizim sektörümüzde alttan gençlerimizin yetişmesi faydası olacak ama ben işin bizim bu sektör teknik kısmında değil, işin sosyal sorumluluk tarafındayım. Çok mutluyum. Geldiğimde burada öğrencilerin hevesli olması, bize saygı göstermesi, gözlerinde pırıltıyı görmek açıkçası beni çok daha mutlu etti.
Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nın yaptığı bu projeyle bizler burada Aksu Tarım Lisesi'ndeki genç arkadaşlarımızla beraber 4 sene boyunca onlara kendi yollarını kendileri nasıl çizebilme konusunda yol arkadaşlığı yapacağız. Herkesin en büyük problemlerinden bir tanesi ara eleman sıkıntısı. Burada hem o arkadaşları sektörlere hazırlamak hem de bizlere ara elemanı bulma konusunda büyük şanslar tanıyacağını düşünüyorum. Başta rahmetli Ali Başkanımıza, bugün Yusuf Hacı Süleyman Başkanımıza, yönetim kurulu başkan yardımcılarımıza, yönetim kurulu üyelerimize, herkese çok teşekkür ediyorum.
Çok keyifli ve hepsinin gözleri ışıl ışıldı. Ben çok istekli buldum çünkü onların da hayatına dair hakikaten bir ilkti. Bizim yaptığımız şu ana kadar Antalya Ticaret ve Sanayi Odamızda çalışmalarımızdan bahsetmek bizler için de ilk tabii ki. O heyecanı onlarla beraber yaşamak adına hazırlıklarımız devam ediyor. Gençlerimiz 9. sınıftalar, bölümlerini seçmişler. Seyahat acentalığı ve konaklama bölümündeler. Ama yine farklı bölümleri seçmek için kalan süreçlerde onların neyi seçmek istediklerine dair farkındalığını arttırmaya çalışacağız.
İş insanlarının deneyim sahibi oldukları alanlarda ilgili meslek liselerinde ilgili bölümdeki öğrencilerle çalışıyor olması ve bunu birebir ve mentörlük ve koçluk temelinde yapıyor olması muazzam değerli bir çalışma. Bu çalışmada emeği geçen önce ATSO Yönetim Kurulu üyeleri ve komite üyeleri olmak üzere teşekkür etmek istiyorum. Öğrencilerin öncelikle motive olmaya, istekliliğini arttırmaya, Geleceğe dair bilinçli bir şekilde hedef koymaya, bu hedefler için plan yapmaya ve gerçekten eyleme geçmeye dair desteğe ihtiyaçları var. Bunu okulda ve akademik çalışmalarda mutlaka ki alıyorlar. Bir taraftan da geleceğe dair kendi tasarımlarını hazırlarken bu alanda tecrübeli kişilerle profesyonel olarak destek alıyor olmak onların bu ihtiyaçlarını karşılıyor olacak.
Mentörlük eğitiminin öğrencilerimiz açısından son derece olumlu olacağını düşünüyorum. Öğrencilerimiz bu eğitime son derece ilgi gösterdiler. Gönüllü bir şekilde mentörlük eğitimi almak isteyen öğrencilerimiz kimler diye sorduğumuzda neredeyse katılanların tamamı parmak kaldırdılar. Bu eğitimi verdikleri için Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'na ben teşekkür ediyorum. Projemiz uzun soluklu bir proje olacak. Öğrenciler iş hayatında nelerle karşılaşacaklarını bilmiyorlar. Mesleğe daha yeni başladılar. Konaklama ve seyahat hizmetleri alanındaki işletmeleri ve buradaki meslekleri tanımaları açısından mentörlerimiz son derece olumlu olacak şekilde onları bilgilendireceklerdir.